birlikte tek nefeste. Malzemeler: Bir adet piyano, bir adet yönetici, biraz güven, bir tutam istek, bir grup vokalist, en az 10 çift takım olmak isteyen göz. Hazırlanışı: Takım olmak isteyen kişilere biraz güven ilave edip istekle karıştırılır. Sözleşmeden ve konuşmadan aynı anda aynı şeyleri yapmaları sağlanıncaya kadar salonda çalıştırılır. Biraz piano, biraz ses, biraz da yöneten hakimiyetiyle alın size takım ruhu. La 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 la. Daha şenizsiniz. Ne diyorsun? Biz bunun için 15 senece. <laughs> Çok güzel. Evet, gerçek bir topluluktu. Gerçekten, Gerçekten güzeldi. Güzel. Kapatalım gözleri. Hiç kimse birbirini görmesin. Başlayalım. <gülüyor> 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 Niye böyle bir hızlanma eğilim? Thank <laughs> you. vokalizle aynı anda önceden kararlaştırılmamış hareketlerin yapılması üzerine dinleti ve analiz.